Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda yanımızda Mert ve Taha var. İkisi de benim gibi şartlı kabulle Almanya'ya, Bremen şehrine, Bremen Üniversitesi'ne geldiler. Bu videoda onlarla beraber şartlı kabul sürecine, niye şartlı kabulle Almanya'ya geldiler, niye geldiler, hani Türkiye'de ne vardı Almanya'ya <laughs> gelme ihtiyacı duydular. Bu tarz <laughs> bir soru cevap videosu olacak. Sorularımız elimizde hazır. Size güzel güzel 8 tane soru hazırladım. Bu sorularla beraber Almanya'ya şartlı kabulle gelmek isteyen öğrencilere, gelmek isteyen insanlara, yüksek lisans öğrencilerinin de işine yarayacağını düşündüğüm bir videoyla sizlerle beraberiz. Şimdi onlardan bu şartlı kabul serüveni ve geçmişleriyle ilgili birazcık bilgi edineceğiz. Sizi öncelikle birazcık tanıyalım.
Valla
Almanya sürecinden önce ne yapıyordunuz? Mert başlasın bu soruya.
Almanya sürecimden önce normal eğitim hayatıma devam ediyordum yani.
Ya, üniversite öğrencisiydin Türkiye'de.
Ha, üniversite 42 bin.
YKS sıralamanı hatırlıyor musun? Çok güzel, bayağı iyi bir sıralama, yüksek bir sıralama. Hangi üniversitede, hangi bölümdeydin peki?
Ben Ostim Teknik Üniversitesi'nde yazılım mühendisiydim.
Peki niye hani yazılım mühendisliği ve Ostim Teknik daha yani mesela o sıralamayla çok güzel bilgisayar mühendislik yeri, elektrik elektronik mühendislik yeri varken niye yazılım mühendisliğini tercih ettin?
Yazılım mühendisliğini hep istiyordum.
Hı hı.
Bilgisayar mühendisliğinde donanım bilgisi de veriliyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Donanım benim ilgimi çekmediği için.
Hı, sadece yazılım odaklı bir programlamacı tarzı bir kariyer istiyordun.
Aynen ben zaten aynen oyun tasarımı zaten yöneleceğim yön.
Evet, çok spesifik bir <laughs> yön.
Aynen. Hep <laughs> hep belliydi yön. O yönde gittik. Neden Ostim sorusu da
İyi, güzel. O sıralamayla herhalde yazılım mühendisi.
benim yaptığım sıralamayla benim girdiğim sene yazılım çok revaçtaydı.
Evet.
Ne zaman girdim? 22 girişliyim herhalde.
Evet. Öyle bir şey olması.
Aynen. İşte çok revaçtaydı. Ben de tam burslu bir yere gitmek istiyordum.
Hı hı.
Buraya falan da geleceğiz. Boşuna para vermeye de gerek yok.
Hı hı. O yüzden en mantıklı seçenek Ostim'de.
O yüzden aynen tam burslu tutan en mantıklı meslek Ostim Teknik'te oraya gittim.
Evet, bir de Ankara'da yaşıyordun daha öncesinde de Ankara'dan da çıkmış olmalı.
Aynen. Zaten sadece Ankara. Aynen.
Evet, evet.
Ankara Üniversitesi arasında.
Şimdi Taha'dan dinleyelim. Taha, YKS sıralaman neydi? Hatırlıyor musun?
Benim 55 bindi.
55 bin. Çok güzel. Hangi üniversitenin hangi bölümüne gittin?
Ben Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde elektrik elektronik mühendisliği okuyordum.
Peki hani niye elektrik elektronik mühendisliği ve niye Türk Hava Kurumu Üniversitesi?
Açıkçası ben de Mert gibi yazılım mühendisliği okumak istiyordum ama puanım tutmuyordu. Çünkü o sene bayağı bir ileri çekmişti.
Hı hı. Evet.
Mezuna da kalmak istemediğimden dolayı başka bir bölüm daha yazmam gerekiyordu. Ben de elektrik elektronik mühendisliğine kendime daha yakın gördüm ve onu yazdım.
Ankara'dan çıkmak istemediğin için mi Türk Hava Kurumu?
Aynen ben de birkaç, üç tane kriterim vardı. Ankara'da olması, %100 İngilizce olması ve tam burslu olması.
Hı hı. Evet. Evet. Önemli kriterler. İngilizce'de önemli bir kriter. Senin bölümün İngilizce değil, Türkçe bölümdü.
Benimki Türkçeydi ya.
İngilizce bölümler her zaman avantajlıdır tabii ki ama şart mıdır? Değildir. En önemli şey şu an günümüz şartlarını düşünürsek ekonomi.
Hepimiz buradayız.
Ve burs, yani burslu bir üniversite tercihi, ailenin yanında üniversite okumak. Evet, kimisine göre üniversite hayatını kısıtlıyor olabilir ailenin yanında üniversite okumak. Ama günümüz ekonomik şartlarını değerlendirdiğimiz zaman sanırım en mantıklı seçenek bu olur. İkinci soruya geçelim. Almanya fikri nasıl ortaya çıktı? Neden Almanya? Şimdi sorulara birazcık Mert odaklı başlayacağız. Çünkü benim de Taha'nın da bu sürecinin, Almanya'ya gelme sürecinin baş mimarı olan arkadaş birazcık da Mert, zaten önceki videolarımda bahsediyordum üstü kapalı olarak. Şimdi peki Almanya fikri nasıl ortaya çıktı ve neden Almanya?
Abi Almanya fikri en başta hani yurt dışı olarak da ki bu hemen hemen herkesin kafasında vardır yani yurt dışına gideyim falan. Benim ilk plan Amerika'ydı. Amerika gibi düşünüyorduk. Sonra Amerika'daki eğitim ücretleri bir tık hani tuzlu olunca
Peki şeyi merak ettim. Ostim'e gittikten sonra mı yurt dışı planı ortaya çıktı yoksa Ostim'e gitmeden önce var mıydı hazırlık?
yurt dışı planı benim lise başından beri vardı abi.
Yani bir plan vardı yani öyle.
Ya kafada vardı da hani herkeste olan şey hani yurt dışına bir gitsem.
Ha, anladım. Peki bu nasıl geldi? Hani mesela bende de vardı hep yurt dışı. Mesela ben de mesela şey tetiklemişti. Fizik 2 sınavından sonra ben dedim yok, ben bu ülkede okumam. <laughs> Gidiyorum. Polonya'yı falan araştırmaya başladım. İşte Polonya'ya gidemedim falan filan. Sonra işte Almanya falan filan oldu.
Hı hı.
Sende böyle tetikleyen bir şey var mıydı? Yani bir <laughs> ya arkadaş duyumu falan filan mı?
Tetikleyen bir şey var da söylemeyeyim. Yo yo.
Kendi araştırmaların.
Direkt aynen.
Peki neden Almanya? Şimdi hani Amerika olmadı, pahalı ama İtalya, Polonya gibi seçenekler de vardı.
Neden Almanya?
Almanya'yı tercih etmenin spesifik bir sebep var mıydı?
Yok aslında ya. Yani yazı tura oldu biraz benim için.
Ha. Anladım.
Almanya'ya gelmiş bulundum. Keşke <laughs> dili de bu kadar zor olmasa ama
<laughs> Evet, o hepimizin ortak sıkıntısı.
sonuçta Almanya'dayız gün sonunda yani sıkıntı yok o yüzden.
Evet, evet, evet. Taha'dan dinleyelim. Almanya fikri nasıl ortaya çıktı ve neden Almanya?
Valla açıkçası hiç aklımda yoktu benim.
Hı hı.
Yani hala geldiğimde bile ben nasıl bir anda gelişti böyle, nasıl buradayım dediğim bile oluyor. Ben ikinci bir yabancı dil öğrenmek istemiştim.
Hı hı.
Mert'ten de Almanca kursuna gideceğini öğrenince dedim hani ben de seninle birlikte gideyim, birlikte öğreniriz, pratik falan yapma imkanımız olur.
Çünkü arkadaşlığınız sizin liseye dayanıyordu. Hatta daha da eskiye mi? Ortaokul mu?
Aynen 8. sınıf.
8.
8. sınıf.
sınıfa kadar hani o kadar eski bir arkadaşlığı var. O yüzden hani Mert'i takip ediyor.
Aynen. Git gel git gel sohbet ede ede aklımı çeldi.
Ha.
Mantıklı geldi.
<laughs>
Ben de Türk Hava Kurumu'ndan açıkçası çok memnun değildim okulumdan.
Hı hı.
Ve elektrik elektronik mühendisi değil de zaten yazılım mühendisi istediğimden dolayı çok kafama yattı.
Evet. Evet, bu arada şartlı kabulle ikiniz de informatik bölümüne, Bremen Üniversitesi İnformatik bölümüne geldiniz.
Aynen.
Bu da Türkiye'deki bizim yazılım mühendisliğine tek, hatta mühendislik diyemeyiz herhalde ya.
Hı hı.
Biraz daha yazılımcılık gibi bir şey.
IT gibi.
Evet, daha hani mühendisliğin o ağır fizik ve matematik eğitimi yok burada.
Evet. Yok yok yok.
Hı hı.
Yani daha çok yazılım odaklı bir eğitim var. Hani Türkiye'de zaten benim diğer videolarda da değindiğim en çok büyük sıkıntı hani bu akademik derslerin ve Alakasız derslerin çok iç içe olması yani.
Aynen.
Ben Bilkent'te matematikçi olarak moleküler biyoloji ve genetik dersi aldım yani. Hani ben bir matematikçiyim, ne alaka? Evet, bu şekilde Mert'ten dolayı birazcık da hani Mert'ten dolayı demeyelim, Mert'in katkısıyla Almanya yazılım mühendisliği de önünde bir fırsattı.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden Almanya'yı değerlendirdiniz. Peki bu kararı aldınız. İyi güzel tamam da neticesinde hepimizin bir ailesi var. Bu kararı aileyle paylaşma süreci nasıl gerçekleşti? Yani ailelerine de cevap verdi. Burada Taha'dan başlamak istiyorum.
Valla dedim böyle böyle.
<laughs> Ben Almanya'ya gidiyorum, hoşça kalın dedin.
Gitmek istiyorum. Gitmek istediğimi söyledim.
<laughs> Hı hı.
Mert'in de araştırdığını, gittiğini, bir danışman firmayla gittiğini vesaire söyledim.
Hı hı.
Onlar da işte gerekli detayları öğrenmemi söyledi. Arkamda olduklarını söylediler. Destek çıktılar. Bu şekilde.
Hı, güzel. Ya ailenin desteği her zaman arkandaydı bu süreçte.
Aynen. Hı hı.
Çok güzel. Senin için nasıldı? Hani aileyle paylaşma durumu.
Ya benimkiler zaten hani liseden beri biliyordu. Ben çok önceden söylemiştim hani gitsem mi falan filan diye.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl yollayacağız, nasıl edeceğim, nasıl yapacağım falan dediler ama onlar da hani içten içe beni yollamak istiyorlardı yurt dışına.
Hı hı.
Hani Türkiye'de okuyacağını Almanya'da okumayı aynen yeğlediler.
Almanya'da okumanı tercih ettiler.
Öyle oldu.
Peki karar aldıktan sonra ne yaptınız? Danışman firma mı kullandınız? Dil kursuna mı gittiniz? Okula mı devam ettiniz? İşe mi girdiniz? Nasıldı?
Hepsi birden. Hepsi birden.
<laughs> Danışman firma ikiniz de kullandınız.
<laughs> Aynen.
Hatta aynı danışman firmayı kullandınız. Danışman firma olmasaydı dediğiniz oluyor mu? Yani danışman firma olmasaydı da ben kendim hallederdim mi diyorsunuz, yoksa danışman firma iyi ki olmuş, ben bu belgelerin hepsini toplama falan filan süreciyle ben uğraşamazdım gibi bir düşünce var mı ikinizde de?
Ya ikisini de diyemiyoruz. Yani çünkü bilmediğimiz birçok şey var. Bir danışman veya danışacak herhangi biri kesinlikle lazım.
Doğru, evet. Evet. Yani kendi başına halletmek gerçekten zor.
Tabii zulüm.
Yani Almanca kursunda bizle beraber Almanya'ya gelmeye çalışan arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız vardı. Çoğu danışman firma kullanmıyordu. Bayağı da hani zorlu süreçler yaşadılar yani. Çünkü bilemiyorsun net olarak.
Hı hı.
Senin için öyle bir şey var mı? Danışman firma keşke olmasaydı diyor musun? Yoksa olmuş ya iyi olmuş falan gibisinden mi?
Ya ben her zaman şöyle bir düşünce yapısı var. Hani bilen birisi beni kılavuzluk ederse hani eksiksiz olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yoksa benim kafama takılır hani bir şey eksik olacak mı?
Hı hı.
Bir şey yanlış gidecek mi? Yani şeyden de belki biraz belli oluyordur. Vize görüşmesi 4 nüshayla gitmemden vesaire.
Evet, evet. <laughs> Garanticilik. Peki tamam, danışman firmayı kullandınız. Başvuru yaptınız. Başvurudan sonra ne yaptınız? Almanca kursuna mı devam etmeye karar verdiniz? Okula mı geçtiniz? İşe mi girdiniz?
Dediğim gibi hepsini yaptım aslında.
<laughs>
Gerçi üniversiteye devam etmedim.
Yani evet, üniversite devam etmedi.
Üniversiteye gidiyordum.
Hı hı.
Sonra o hani iş artık tam kesinleştiği zaman üniversiteyi dondurdum.
Hı hı.
2 sene dondurma hakkım vardı zaten. Şu an ikinci seneye kullanıyorum.
Evet. Hı hı.
Bu bitince artık üniversiteye girmiş olmam gerekiyor.
Evet.
Bu süreçte Almanca kursuna.
Aynen o süreçte Almanca kursuna gittim. Almancamı geliştirdim. B1 seviyesi gerekiyordu zaten. Bana en azından.
<laughs>
Almanca kursuna gittikten sonra işe girdim.
Vize görüşmesinin geç gelmesinden birazcık kaynaklı.
Aynen. Aslında evet, vize gelseydi hani şipşak hallolup buraya gelirdik.
Evet. Buradan vize videosunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Kartlardan ulaşabilirsiniz.
Aynen. Yani bizi bir küçük beklettiler.
<laughs> Evet. <laughs>
Sebebi bir önceki videoda artık.
Evet. <laughs> Buradan Taha'ya dönelim.
Öyle.
Taha, sen ne yaptın? Başvurudan sonra Almanca kursu, iş mi iş, okul ne yaptın?
Halihazırda ben bir gönüllü stajdaydım.
Hı hı. Çok güzel.
Bir an önce onu bıraktım çünkü Almanca'ya hiç vakit ayıramıyordum. Direkt onu bıraktım yani. Firmaya bile haber vermedim. Bir sonraki gün gitmedim. <laughs> O şekilde.
<laughs> İlginç bir macera olmuş. Ondan sonra Almanca kursu.
Aynen Almancama odaklandım.
Evet. Ya aslında bunların arkadaşlarımızın sebebini biliyoruz zaten. Üçümüz hep iç içeydik ama bu videonun amacı size anlatmak. Yani cevabını bildiğim <laughs> sorular soruyorum aslında ama siz bilmiyorsunuz. <laughs> Devam edelim. Peki neden Bremen Üniversitesi? Yani Almanya dediğimiz ülkede yaklaşık 300 tane üniversite var. Bunlardan Universität, Ausbildung ve Hochschule olarak üçe de bölünüyorlar ekstradan. Yani daha da komplikeleşebiliyorlar. Bunların detaylarını internetten veya diğer YouTube videolarından ulaşabilirsiniz. Neden Bremen Üniversitesi ve yani Bremen Universität olarak Universität Bremen? Neden?
Biz bildiğin üzere danışmanla geldik.
Evet.
Danışman da bize buraya uygun gördü galiba. Aslında bize denen şöyle.
Ha, yani
Birçok üniversiteye kayıt yaptık.
Hı hı, başvurdunuz.
Sana Bremen'den şartlı kabul geldi dendi.
Diğer üniversitelerden haberiniz yok mu? Var, yok.
Yok.
Ben onu sordum aslında.
<laughs> Hı hı.
Dedim hani onlara da başvurmuşsunuz. Hiç mi bir dönüt gelmedi? Danışman hocamız bana dedi ki işte sistem sadece bir tanesinden kabul atıyor. Diğerlerinden bir dönüt gelmiyor o zaman dedi. O şekilde şey dedi. Ki bunun doğru olmadığını düşünüyorum ben açıkçası.
Evet, bu ilginç bir durum olmuş. Yani çünkü ben mesela 3 üniversiteye başvurmuştum. Ben başka bir firmayla çalışmıştım. 3 üniversiteye başvurmuştum. Üçünden de ben onay almıştım. Sonrasında ben tercih olarak hani Mert ta Bremen'e geliyor. Hani diğer üniversiteleri araştırdığım zaman da Bremen bana en mantıklı geldiği için ben Bremen'e gelmiştim.
Ayrıca yaşama da ucuz.
Evet, o çok önemli bir detay
Bayağı
Yani Münih'e,
arkadaşlar.
öğrenci dostu.
evet.
Evet, yani şimdi Berlin, Münih gibi, Hamburg gibi büyük şehirler tamam şehir olarak gerçekten çok daha güzeller Bremen'e kıyasla.
Oo, çok güzel tabii ki.
Ama ne kadar güzelse ücreti de o kadar fazla oluyor. Yaşam maliyetleri gerçekten şehirden şehre Almanya'da inanılmaz değişiyor. Aslında bizim ülkede de aynısı geçerli. İstanbul'da oturmakla atıyorum bir Eskişehir'de oturmak ya da Kırşehir'de oturmak aynı şey değil bunları düşündüğümüz zaman.
Kesinlikle.
O zaman Bremen Üniversitesi'nden önceden bir araştırma ya da hani böyle bir şey yoktu yani Bremen Üniversitesi şöyle iyi böyle iyi gibisinde bir süreç yoktu ikiniz adına da.
Yoktu. Yok. Hı hı.
Danışmanın kararıyla birazcık daha. Peki bu karardan pişman mısınız yani? Bremen Üniversitesi Bremen olduğu için acaba hani ya Dortmund olaydıydı ya da işte Essen'e gideydik, Düsseldorf'a gideydik, Hannover olaydı falan filan tarzı bir düşünce var mı?
Ya, yani tam olarak böyle ne diyecektim?
Çünkü ya üniversitede tabii başlayamadık ama şehirsel olarak ya şu şehirde üniversite okusam çok daha güzel olurdu gibi bir düşünce var mı?
Hı hı. Ha. Ya buraya geldiğim için o konuları tamamen bıraktım açıkçası. Araştırmadım nerede ne varmış diye ama ben Bremen'den daha iyi bir üniversitede okuyabileceğimi ve orada hani ekonomik olarak tutunabileceğimi düşünüyorum.
<laughs>
Öyle bir yer elbet vardır diye düşünüyorum ama hiçbir şey yok, dayanak yok.
Hı hı. Araştırma yok.
Aynen.
<laughs>
Çünkü hani Bremen Üniversitesi'nin kabul oranı kaçtı?
Yüksek, bayağı yüksek.
Aynen bir tık yüksek olduğu için bir de 42 bin sıralama yapmışken hani o kadar <laughs> ki senin sıralaman daha da yüksek, sen de buradasın.
Bayağı %92 mi öyle bir oran var. Evet. <laughs> Evet.
O yüzden hani insan düşünmeden de edemiyorsun ama araştırmadım yani.
<laughs> Senin öyle bir şeyin var mı daha? Böyle bir araştırman. Şu şehirde üniversite okusam daha güzel olur dediğin bir şehir.
Ya özellikle üniversite konusunda yok ama Bremen bana biraz durgun bir şehir olarak geliyor.
Hı hı.
Ne kadar ilk başta hoşuma gitse de sonradan o ıssızlık biraz canımı sıkmaya başladı.
Evet. Evet, saat 6'dan sonra şehirde tüm hayat duruyor yani.
<laughs> İptal. Sıfır.
<laughs>
Sıfır.
Ama onun dışında eğitim olarak bir
Araştırma yok herhalde çok fazla.
çok araştırmam yok. Sadece şeyi çok arkadaşlardan duydum, üniversitedeki insanlardan. Hani Bremen Üniversitesi diğer üniversitelere göre daha kolay olduğundan bahsediyorlar. Hani özellikle hem işe gidip hem de okulu idare etmeye çalışırsanız hani daha rahat idare edebileceğiniz bir üniversite olduğundan bahsediyorlar. Biraz da öyle kendimi avutuyorum diyebilirim.
Güzel bir düşünce aslında. Çünkü işe gidip üniversite okumak burada bizim mali işlerimizi çok daha kolaylaştırıyor. Keza aynı şekilde Bremen Üniversitesi bu yüksek kabul oranından kaynaklı olarak birçok Türk öğrenciye de ev sahipliği yapıyor.
O tabii informatik bölümünün %70'i Türk.
<laughs> Evet.
Bilmiyorum ama biliyorum.
<laughs> Ya ben farklı bir bölümdeyim. Benim bölümde o kadar olacağını düşünmüyorum ama informatik gibi veya sosyoloji gibi biraz daha popüler bölümlerde Türk oranı gerçekten çok fazla ve çevrede inanılmaz fazla Türk var.
Yoktur.
Hani yabancılık çekmezsiniz diyebiliriz herhalde yani <laughs> burada.
Var. Çekmiyor. Rastgele çevirdiğim bir insan Türk çıkabiliyor çok rahat bir şekilde.
Evet ki Bremen şehri Türk yoğunluğu olarak da yüksek bir şehirmiş. Ben bunu bilmiyordum. Geldikten sonra YouTube videoları aracılığıyla öğrendim. Yani Türk nüfusu da fazla şehirde.
Ben resmi olarak bilmiyordum.
Evet. <laughs>
Dayanağım yoktu ama belliydi yani.
Evet yani Türk olarak da hani daha çok Türk bulmak şöyle bir avantaj. Daha rahat adapte olabilirsiniz. Yani çünkü Yabancı uyruklu bir insanla iletişim kurmak ve arkadaş olmak Türk biriyle arkadaş olmaktan daha zor tabii ki. Çünkü kendi ana dilinizi konuşmuyorsunuz. Farklı kültürlerde yetişmişsiniz. Böyle bir durumda ister istemez aranıza mesafe giriyor. Türk ortamına burada çok rahat girebiliyorsunuz. Yani kendi tecrübelerim burada dışarıda partileyen Türklerden evinde partileyen Türklere kadar, sokakta Türkçe sohbet eden insanlara kadar her şeyi bulmak çok daha kolay. Hatta göl kenarında mangal yakan <laughs> Türkler de görmüşlüğümüz var. Yani ilginç bir tecrübe ama Bremen'de galiba adaptasyon sürecinde çok zorlanmayacaklarını söyleyebiliriz ortak bir şekilde.
Aynen öyle.
Başvurulardan sonra ne yaptınız? Dil kursuna buna değindik. Peki son sorularımıza geliyoruz. Bu süreçte pişmanlıklarınız oldu mu? Hani farklı yapsaydım dediğiniz bir şey var mıydı? İşte atıyorum danışman firma gibi şey sorduk. Bremen'de aslında bu soruyu ister istemez cevapladık. Çünkü hani başka üniversite, başka şehir gibisine bir sorular sorduk. Peki şöyle sorayım. Bremen şehrinde ya şu benim yani Bremen'e geleydim ama mesela atıyorum Bremen'in başka bir bölgesinde yaşasaydım dediğiniz bir şey var mı? Ya çünkü şu an biz üniversite içinde yaşıyoruz aslında. Üniversitenin hemen dibindeyiz.
Aynen, aynen.
Hani başka bir yerde yaşasaydım ya da hani atıyorum Hamburg'da okuyup Bremen'de yaşasaydım gibisine böyle fantastik düşünceleriniz var mı? <laughs>
Yok aslında ya. Bu üniversitenin yakınında okumak çok büyük avantaj aslında.
Evet.
Yani bütün üniversitenin imkanları evinle beraber aynı yerde.
Evet, burada üniversitenin içinde bir yurtta yaşıyoruz. Ona değinmek istediğim için de birazcık bu soruyu sordum.
Aynen. Buradan inip 5 dakika yürüdüğün zaman kampüse giriş yapmış oluyorsun.
Evet. O zaman birazcık aslında bu sorular da yoktu da birazcık bana Bremen Üniversitesi'nden bahsedebilir misiniz? Yani bu kampüs ortamı. Çünkü Türkiye'de maalesef ki iki arkadaşımızın gittiği üniversiteleri benim şahsi olarak en çok eleştirme sebebim olan kampüsün olmaması muhabbeti var. Yani ne?
TK'de. TK'de.
Nerede? Türk Hava Kurumu'nda kampüs var mı?
Kanka pistimiz bile var.
<laughs> Pardon, o zaman yanlış bir eleştiri yapmışım. <laughs> Ama çok büyük bir kampüsümüz olmadığını düşünüyorum.
Ya aslında bayağı büyük bir kampüsümüz var ama böyle bir kampüs.
Kampüste hayat yok. Ama kampüsünüz var. Mert'in kampüsü de yok.
Bizim onu düşünmemize gerek yok çünkü herhangi bir kampüsümüz bulunmamakta.
<laughs> Şimdi kampüsün olmadığı üniversiteyi ben çok eleştirdim. Daha önceki videolarımda da biliyorsunuz.
Ben de.
Bu videoda da. Yani Türkiye'deki bu apartman üniversitesi sistemini çok saçma buluyorum ve çok ağır eleştiriyorum. Bununla ilgili canlı yayınlar var, videolar var. Görebilirsiniz. Bremen Üniversitesi'nin neticesinde yine bir kampüsü var. Bir ODTÜ değil, bir Boğaziçi değil. Yani o kadar kocaman bir kampüs yok.
Ankara'nın %5'i zaten.
Evet ama <laughs> burada yine bir kampüs var. Birazcık Bremen kampüsünden bahsedebilir misiniz? Gördüğünüz kadarıyla, tecrübe ettiğiniz kadarıyla neler söyleyebilirsiniz Bremen kampüsüyle ilgili?
Bremen zaten doğayla çok iç içe.
Evet. Ya bak Almanya öyle.
Çiçek böcek. Evet.
<laughs>
Ama Bremen'in özellikle bu tarafı, kuzey tarafı ayrı bir şey böyle.
Evet.
Bina yok yani. Yerleşke yok buralarda, var mı bildiğiniz?
<laughs> Yok.
Yurtlar dışında yerleşke yok benim bildiğim.
Yok.
Küçük küçük çok villa var.
Küçük küçükler ama.
O şeylerde kalıyor. Doğuda batıda kalıyor. Şu üniversite civarında var mı?
Üniversite civarı zaten Berufsbildungswerk ya, oralar şirketler var. O kadar.
Aynen.
Evet aslında.
Yani.
O yüzden ağaç var, böcek var, çiçek var.
Evet. <laughs>
Üniversitede hani kampüsü sınırlayan kesin bir şey yok.
Evet.
Sınır yok. Yani kaldırımda yürüyorsun, ansızın kampüse girip çıkış yapabiliyorsun fark etmeden aslında. Ben bile tam sınırlarını bilmiyorum. Kampüsü nerede bitiyor, nerede başlıyor. Ama büyük bir kampüsü var. En azından bizim üniversiteye göre.
Çok firmalar var diyebiliriz değil mi? Yani özellikle Taha biraz daha gezmeyi seven arkadaşımız bizim aramızda.
Hı hı.
Ya Taha, bize anlatabilir misin? Bremen kampüsünde neler gördün, nasıl, hani birazcık bize kampüsü anlatabilir misin?
Valla en çok şaşırdığım şey şey olmuştu. Sabah erken saatlerde kampüste tavşanlar geziyor. O bayıldım o detaya yani. Bir iki tane de değil yani.
<laughs>
Bir de 20-30 tane tavşan geziyor kampüste.
İlginç bir durum.
Valla çok hoşuma gitti ama yakalayamıyorsun.
<laughs> Tabii ki tavşan yani.
Pişirip yiyecek mi?
Onun dışında yine küçük küçük şirketlerin etrafta olması çok hoşuma gitti yine. Çok hoş duruyor.
Evet, üniversiteyle şirketlerin iç içe olması güzel bir şey. Ağırlıklı olarak biyoloji şirketleri, Bremen Üniversitesi biyoloji alanında çok yatırım yapmış bir üniversite.
Evet.
Bu gayet net gözüküyor yani. Çünkü adım başı biyoloji firması, adım başı biyoloji yeri.
Tabii.
Hani
Biz binayı bulamadık. Bizim bölümün binasını bulamadık.
evet, evet, evet.
Tabelamız yok direkt.
Biz aynı hani farklı bölümlerdeyiz ama aynı binadayız. İnformatik ve Matematik Bölüm Fakültesi diye geçiyor. Yani o yüzden aynı fakültedeyiz, aynı binadayız ama biz binamızı gerçekten aradık bayağı, bulamadık.
Aradık, biraz aradık.
Farklı binalara gittik. Elektrik elektroniğin binasına baktık. Bayağı ürkütücü bir çevresi vardı. Mert'in dediği şey çok doğru. Üniversitenin sınırları yok.
Hı.
Üniversiteye giriş çıkış serbest. Yani
Bizim olmayan kampüsün bile sınırları vardı mesela. Üniversite çevresini çevreleyen bir çit vardı. <laughs> Burada yok ama mesela.
<laughs> evet, bu da alelade birisi. Evet, ufak bir kesinti yaşadık. Çünkü setup'ımız düştü.
Evet. Setup'ımız çöktü.
<laughs>
O cümleyi bir daha kuramam demeyecektin.
Hayır.
Oradan orayı yine kurtarırız bence bir şekilde. Ama o cümlenin ortasından da kesebiliriz, bilmiyorum.
Tamam.
<laughs> Şimdi sorumuzu tekrardan hatırlatalım.
Tamam.
Bir şey olmasın. Üniversiteyi Türkiye'de bitirmediğiniz için pişman mısınız aslında soru kısaca yani.
Değilim.
Değilsin.
Kısaca değilim.
Tabii ki bu da en önemli değindiğin şeylerden biri, ben şunu fark ettim. Sen şunu dedin, hani Türkiye'de üniversiteyi bitirseydim olacağım bir yazılım mühendisliği vardı. Bu da bitirdiğimde olacağım bir informatikçi diyelim biz ona var. Şimdi burada sıkıntı gerçekten şöyle bir problemimiz var. Türkiye'de çok fazla üniversite var. Çok fazla üniversite mezunu var. Burada öyle bir durum yok. Burada üniversite öğrenci sayısı o kadar uçuk rakamlarda değil ve üniversiteler hala değerli. O yüzden Türkiye'deki bir yazılım mühendisinin göreceği değerle Almanya'daki bir informatikçinin göreceği değer arasında dağlar kadar fark var.
Tabii.
Çünkü burada hala üniversiteler kaliteli. Bizim Bizim ülkede de kaliteli üniversitelerimiz var ama o kadar fazla üniversitemiz var ki bu kalite göz ardı edilebiliyor maalesef ki.
Kesinlikle.
Çünkü dediğim gibi yani Türkiye'de yaklaşık yanlış bilmiyorsam 2 milyon üniversite, 2 milyondan daha fazla üniversite öğrencisi var.
2 milyon.
Çünkü pardon yanlış oldu, 7 milyon falan aktif üniversite öğrencisi var.
Her gün yeni şeyler öğreniyoruz.
Yani çok fazla. Bu konuyla ilgili bir video izlemiştim. Şu an tam net hatırlayamıyorum ama çok kalabalığız ve bu ister istemez sıkıntı yaratıyor. Yani sen Almanya'ya geldiğin için üniversiteyi erken bitirme şansını kaçırdığın için falan bir pişmanlık duymuyorsun.
Yok yok, sıfır.
Hiçbir sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntı yok.
Peki Taha sen ne diyorsun? Yani şu an Türkiye'de olsaydın elektrik elektronik mühendisi 3. sınıf olacaktın. Yani derslerden kalma falan filan o muhabbette geçiyorum yani.
Daha önce de söylediğim gibi istemediğim bir bölümde elektrik elektronik mühendisliği. Ama arada bir hani bir dürtüsü geliyor şimdi. Hani Türkiye'de olsaydım neredeyse mezun oluyordum, hayata atılacaktım falan.
<laughs> Evet.
Ama burada olduğum için çok memnunum. Hani bir pişmanlığım yok. Sadece onun bir arada bir getirdiği tatlı ve arkadan ittirme hani bir dürtüsü oluyor tabii ki.
Arada bir geliyor ama diyorsun. <laughs>
Yani bir pişmanlığım yok.
Pişmanlık yok diyorsun. Arada düşünceler geliyor. Arada benim de aklıma çok sık geliyor yani bu düşünceler.
O kadar gelmiyor ki bana yani.
<laughs> Bu konuda galiba Mert aramızdaki en rahat
<laughs> Evet.
Ya işte teşvik ediyor diyeyim.
kişi diyebilirim.
Hani bir an önce üniversiteye burada başlamaya.
Evet.
Zaten hani şeyin de küçük bir tesellisi var.
Hmm.
Burada 3 yıl okuyacağız zaten burada üniversitede 3 sene.
Evet.
Evet.
Evet, bu bilgi de önemli. Almanya'da üniversite 3 sene.
Yok.
Tabii ki yok, genel yok.
Mühendislik mi 3 sene?
Mühendislik, mühendislik diye biliyorum.
Üniversiteler ne?
Ben mühendislik diye biliyorum.
Ben de mühendislik diye biliyorum.
Sadece mühendislik mi? Hayır ya. Benim bölüm de 3 sene.
Bir araştırılsın hocam.
Fizik falan da 3 sene ya. Psikoloji falan da 3 sene.
Bu yorumlarda yazın arkadaşlar.
<laughs>
Aynen.
<laughs>
Böyle bildiğim tıp mıp, tıp, hukuk falan böyle uzuyor. Onlar birkaç sene fazla.
Biz de 3 senede bitiremeyiz diyorlar zaten. 3 senede bitiren öğrenci yüzdesi %2 sanırım.
Öyle bir şey. Evet, Almanya'da 3 senede bitirme çok düşük. Yani benim bölümümde üniversiteye başlayıp bırakma oranı %60 matematik bölümünde Almanya'da.
Evet.
<laughs> Yani,
Ama %2 de niye olmayalım?
evet. <laughs> Aynen öyle. Doğru bir bakış açısı.
Tabii.
Ki sanırım Bremen Üniversitesi de bizim bu %2'ye girmemiz <laughs> bize artı sağlar.
Tabii.
Diğer Münih, Berlin veya işte bu Bonn Üniversiteye kadar zor olmayacağını ümit ederek konuşuyoruz.
Herhalde.
<laughs> Videoyu buraya kadar izlediğiniz için ve arkadaşlarımızın hikayelerini dinlediğiniz için size teşekkür ederim. Umarım bu video size şartlı kabulle ilgili, şartlı kabul macerası ile ilgili bu serüvene atılmak isteyen arkadaşlarımıza bir cesaret, bir fikir ve bir ön bilgi vermiş olur. Arkadaşlarıma da burada sizin hususunuza tekrardan teşekkür ederim bu videoya konuk
Demek her
Rica ederim.
oldukları için.
zaman.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.